Sayın İhsanoğlu, ilimize hoş geldiniz. Efendim, adaylığınızı açıkladığınız günden bu yana sakin ve vakur bir politika gidiyorsunuz. Ancak rakipleriniz ya da diğer adayların sert bir üslubu gelişiyor. Bu üslup karşısında üslubunuzu değiştirecek misiniz? İkinci bir sorum buna paralel olarak genellikle görsel e, iletişim araçlarında konuşmalarınızın kısık sesle yapıldığı, bunu bir teknolojik e, bir arızaya, bir eksikliğe mi bağlıyorsunuz?
Ne?
Yoksa gerçekten de siz bu kısık sesle konuşmanın daha uygun olduğunu mu düşünüyorsunuz?
İkinciyi anlamadım. İkinciyi.
Kısık sesle konuşuyorsunuz. Size bir sabotaj gibi bir şey mi yapıyor yoksa ses tonunuz olarak öyle mi?
Şimdi aziz kardeşim bak. Ben bu yarışa başlarken dedim ki bu yarış bu yarış Cumhurbaşkanlığı makamına ulaşmak için, ulaşmak için yapılan bir yarıştır. Yani Cumhurbaşkanı seçecek millet. Peki Cumhurbaşkanı seçilecek insanlar birbirine nasıl hitap etmelidir? Yani Türkiye'nin, devletimizin, milletimizin en yüksek makamına gidecek insanlar nasıl konuşmalı? Böyle mahalle kavgası yapar gibi mi konuşmalı? Bu Türk terbiyesine, Türk örf adetlerine, devlet geleneklerine yakışan bir şey midir? Peki hadi diyelim ki Türklük referansı bazıları için rahatsızlık sebebi oluyor. Ben size dinden referans verdim. Hucurat Suresi. Hucurat Suresini hatırlattım. Ben şimdi size Hucurat Suresinin metnini okuyayım. Mealen okuyayım. Diyor ki Cenab-ı Allah, ey iman edenler, hiçbir kişi ve zümre bir diğer kişi ve zümreyi alaya alıp hor görmesinler. Belki değerleri berikilerinden daha değerlidir, daha değerli olabilir. Yani siz başkalarından alay etmeyiniz. Belki onlar sizden daha değerlidir. Bu Cenab-ı Allah söylüyor. Kime hitap ediyor? İman edenlere, ey iman edenlere. Biz de Allah'a şükür iman ediyoruz.
Yine bir kısım kadınlar da diğerlerini hor görmesinler. Yani hitap iman eden erkeklere ve kadınlara. Başkalarını hor görmeyiniz, alay etmeyiniz. Asla birbirinizi itibardan düşürmeyiniz. Düşürmek için karalamayınız ve kötü lakaplar takmayınız. Yani ta- lakap takmayınız. Biri bana dün bir lakap takmış. Cenab-ı Allah diyor ki lakap takmayınız diyor. Lakap takmayınız diyor. Şimdi bunu Hucurat Suresinde diyor ki ey iman edenler, birbirine alay etmeyiniz, birbirinize lakap takmayınız diyor. Kötü lakap takmayınız, lakap takmayınız. İman ettikten sonra sapıklık, anmak, anılmak ne berbat şey. Yani bunu sapıklık, sapıklığın anılması gibi berbat bir şey olduğunu diyor Cenab-ı Allah. Bu davranışlardan pişmanlık duyup vazgeçmeyen ise zalim olanlardır. Yani başkasına hakaret eden, alay eden, lakap takan insanlar ve bunlardan vazgeçmeyenler zalimdir diyor. Cenab-ı Hak diyor bunu. Ben söylemiyorum. Zalim diyor, zalim. Şimdi Kur'an-ı Kerim, biz buna inanıyor muyuz Kur'an-ı Kerim'e? E peki hani biz çok dindardık? Hani biz dini imanı kimseye bırakmıyorduk? Çok ayıp ya. Çok ayıp. Bu mahalle kavgası. Sonra biz bunu yani bütün dünya ta- takip ediyor bizi. Hem Batı takip ediyor, hem İslam dünyası, komşularımız, Türk dünyası. Böyle ikinci bir örnek var mı? Dünyada ikinci bir örnek var mı? Cumhurbaşkanı adayı birilerine lakap takıyor. Her gün bir şey uyduruyor. Çok tuhaf. Dün de çarkçı demiş bana. Monşer, monşer, ben çarkçı, çarkçı bütün yani çarkçı kardeşlerime saygım sonsuzdur. Ben çarkçılık nedir fazla bilmem. Çünkü gemim yok, gemicilik de yapmadım, yapmıyorum. Ama, ama yani şu memlekette, şu dünyada çarkçılık yapan birçok insan vardır. Ve onlar helal para kazanıyorlar. Haram para değil, helal para.
Halal para kazanan insanlara saygılı olmak lazım. Çarkçı da olsa, dümenci de olsa çok tuhaf şeyler bunlar. Yani devletin zirvesi, devletin zirvesi için bahsediyoruz ve bunu söyleyen mahallede kavga eden bir genç değil. Sayın Başbakanımız. Ya biz yola çıktığımız gün dedik ki, gazeteci arkadaşlar severler böyle sor. Bir şeye sordu bana, böyle bir şey attı. Kardeşim dedim, bu yarış medeni ölçülerde yapılmalı, çelebice yapılmalı, efendice yapılmalı. Ben bu efendiliğimi çev- çünkü ben Türk oğlu Türk'üm, ben bu devletin geleneklerine sadığım.
Buyurun efendim.
Sayın İhsanoğlu, Mert Güzel, Atölye Gazetesi'nde çalışıyorum. Önce